Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çikolata soslu kek yapacağız. beş çay için yaptım arkadaşlar. Ee, çok beğenildi. Hafif bir tatlı. Kabımızın içine dört adet yumurta kırıyoruz. beş dakika kadar çırpıyorum. Daha sonra toz şekerini ilave ediyorum. Yumurtamız beyazlayıncaya kadar, köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Yumurtamızı iyice çırparak beyazlattıktan sonra yarım çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Biraz daha çırpıyoruz. Eleyerek ilave edeceğimiz unumuzun içine iki yemek kaşığı kadar da kakao ilave ediyoruz. Eleyerek çırpmaya devam ediyoruz. Unumuzu bu şekilde ilave etmemizin amacı kekimizin daha güzel kabarması. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağımızı ilave ediyoruz. En son vanilya ve kabartma tozunu ilave ettikten sonra çok uzun süre çırpmıyoruz. iki dakika daha çırparak harcımızı hazırlamış oluyoruz. Hazırlamış olduğumuz harcımızı yağlamış olduğumuz borcama döküyoruz. yüz yetmiş beş yüz seksen derece fırında yirmi beş otuz dakika kadar pişiriyoruz. Sizler de pişip pişmediğini anlamak için kürdan testi yapabilirsiniz. Kekimiz çok güzel kabardı. Daha sonra dilimliyoruz. Dilimledikten sonra arkadaşlar, e, bende yuvarlak aparat vardı. Dairesel hareketlerle çıkardığım. Elinizde böyle bir aparatınız yoksa, e, küçük pet şişe kapağı da kullanabilirsiniz. Dilimledikten sonra üzerine direkt sütünü gezdirmiyoruz arkadaşlar. Bu bir püf noktasıdır. Üzerinden çıkaracağımız keklerimizi daha sonra kullanacağımız için öncesinde ıslanmaması gerekiyor. Yuvarlak aparatımızı her dilimin ortasına gelecek şekilde kullanıyoruz. E, isterseniz yuvarlakların ortasına ceviz, fındık yerleştirdikten sonra da kremayı sıkabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor.
Orta kısımlarını açtıktan sonra şimdi sıra sütümüzü gezdirmeye geldi. Kekimiz iki bardak sütümüzü tamamen çekiyor. Bu şekilde kekimizin tüm yüzeyini sütle ıslatıyoruz. Şimdi sıra geldi kremamızı hazırlamaya. Bir kutu kremamızın içine iki yemek kaşığı krem çikolata ilave ediyorum. iki üç dakika kadar çırpıyoruz. Ve benmari usulü erittiğimiz bitter çikolatamızı da ilave ederek tekrar çırpıyoruz. Kremamız bu şekilde hazır. Hazırlamış olduğumuz kremamızı bir poşet içine boşaltıp dairelerimizin içine sıkıyoruz. Kalan kremamızı da tamamen kekimizin üzerine boşalttıktan sonra spatula yardımıyla düzeltiyoruz. Daha sonra rondodan çektiğimiz keklerimizi üzerine serpiyoruz. Arkadaşlar, sizler de benim gibi mutfakta yemek ve tatlı yapmayı seviyorsanız kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Üzerine rondodan çektiğimiz kekimizi serpiyoruz. Kekimizin üzerini kremayla kapladığımız için kestiğimiz dilimler görünmeyebilir. Ee, kenardaki dilimi aldığımız zaman diğer dilimleri çok rahat çıkarabiliyoruz. Gördüğünüz gibi kekimiz son derece güzel kabardı. Gözenek gözenek, sünger gibi pofur pofur bir kek. Arkadaşlar, ben beş çay için misafirime hazırlamıştım bu pastayı. Şu anda tepsinin yarısı bitmiş durumda. Size yarısını çekerek gösteriyorum. Çekimi tamamladıktan sonra bir dakika içinde bütün pastamız bitmiş oldu. Şunu söyleyebilirim, misafirlerim gerçekten pastayı çok beğendiler. Yapacak arkadaşlarıma kolay gelsin.
Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.